Evet arkadaşlar. Bugün Hereke'deyiz. Şöyle ailece pikniğe geldik. Bizim gelin hanım Cenab-ı orada. Güneş batmak üzere. Daha battı sayılır bizim buradan. Hereke'de değişiklik olsun dedik. Hep darıca darıca. Balık tutan hobidaşlarımız burada. Ben demeyecek bir aileye 2 kilo balık verdim. Video çekemedim. Şimdi burada bir bayan var. Olta zaten atamıyor. Ona çalışıyorum. Dedim o da hayrını görsün. Bugün yakala bırak gibi bir şey yapmıyorum. Yakala ver yani millete. Kıraça ağırlıklı geliyor balık. Gördüğünüz gibi balıklar burada. Benim kova burada boş. Erdem Baba. Geliyor mu Erdem Baba? Erdem Baba asılıyor. Asıl bakalım Erdem Baba. Şöyle size bir video yapayım. He? Ne oldu? Kolun mu yoruldu? Bak seni de video alıyorum. Dedeler Balıkta ya. Evet. Senden aynayı bekliyoruz. Herhalde balık vardır. Oo, var var. Evet. Erdem Baba çekiyor. Yavaş. Biraz daha çek. Tamam. Tamam. Tut şimdi kurşundan. Kurşundan tut şöyle. Heh. Kurşundan tut, ablaya ver. Abla şey yapsın. Bugün ablaya çalışıyoruz arkadaşlar. Heh, sen kurşunu bile tutamıyorsun. Evet. Bunlar ne yapmış? Bunlar da bir şey yaptı yok. Şöyle yavaş yavaş dönelim. Bir kişinin oltası suda.
Biraz daha beklesek gelir fazla da.
Sen git dedim Barış'a bak. Ben de gittim Barış'a bakmaya.
Çok çok yosunlu.
Yosun olsun. Sen şunu güzelce tut. Bak. Şuradan donduruyorsun. Buradan. Evet.
Bak balıkları aldılar.
Bir tane daha geldi. Bunları da çek. Arkadaşlar da çek. YouTube'da belki kendilerini görürler. Hepsini çek. Gruba da atsın. Hobidaşların hepsini çek.
Ha, bunlar iyiymiş.
Bak balık var Erdem. Uzaktan çekiyor. Yeterince aldık.
Var mı baya?
Bilmiyorum. 6-7 tane vardır. Belki daha fazla. Balık ince dökülüyor. Yavaş sarıyoruz ama gene de dökülüyor. Ne gelirse odur.
Ey maşallah.
Bugün yakala bırak yapıyoruz.
Güzel ama boyutları da çok kötü değil.
Fena değil, büyüdü. Akşam balığı oldu ya. Akşamdan biraz daha büyüdü. 2 saat önce kıraçı çıkıyordu. Biraz da arkamda çek. Çocuklar bir saniye bekleyin. Bir saniye bekleyin, atayım oltayı, ondan sonra dönün. Tamam, beklet.
Evet, güzel balık geliyor.
Güzel bir Burada toplamam lazım balığı.
Önden çıkart, bunu bağlayalım. Onu buna bağlayalım.
Evet, Erdem'e verdim oltayı. Erdem biraz aşı yesin ki ileride. Doktor ona demiş balık yağı iç. Ben de balık yedireyim diyorum ama çok yediği için bugün balıkları etrafımızdaki hobidaşlara
Bu göbekte dedi ki balık eksikliğim var sende.
şu ana kadar 4 kiloya yakın balık tuttuk herhalde. Ama bir tane balığımız yok kovamızda. Demeyecek bir aileye verdim. Oh. Şöyle tut da şöyle bir alalım kadraja. Ah. Böyle balıkları alalım. Seni de alalım.
Geliyor.
Evet. Gelsin koçum. Senin oy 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 oy. Erdem ne diyor ha? Ne? Şöyle ya. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Tut kurşundan tut. Kurşundan tut. Ablaya götür şöyle yanaştır ablaya doğru. Ön taraftan başlasın sonra yavaş yavaş şey yap.
Abla bereketli balık geliyor.
Heh. Ablanın bereketini bugün öbürlerine verdim, sıra ablada. O da alsın da bari. Ablaya da bir iki kilo yapayım.
Benim takıldı.
O da nasibini yesin bu akşam.
Çorbanı çıkar. Biraz çaprazını çıkar.
Abla kaç kişisin ona göre tutayım. <laughs> İki. 2 kilo balık yeter sana o zaman. Evet, iki kişiymiş. 2 kilo balık yapmam lazım. Şu anda 1 kiloyu geçtik herhalde. Ben atayım şu oltayı. Nasıl bağlanıyor? Böyle gelen balıkları çekerdi.
Ver. Hocam 4 4 değil sana 5 6 diyoruz da.
Ben buna şükret dur.
Evet, balıklar güzel. Dedeler Balıkta sayfamızda görebilirsin abi kendini.
Ben geldim.
Ha, gel şimdi balıkları sana çektirelim. Gel. Al bakalım. Hadi bakalım. Çek.
Haydi bakalım.
Evet. Aşı yiyen torunum. Ama balığı yemiyor başka.
Aha. Balık yenmez mi?
Aslanım benim. Uyumadın mı sen? Asıl asıl asıl.
Yok. Uyumadım.
Asıl çevir. Uyumadıysan asılacaksın.
Çevir çevir bak seni çekiyorum şimdi.
Hadi. Asıl.
Çevir, çevir Barış.
Ben tutuyorum kamışı hadi. 4.20 kamış. Çocuğun boyu kaç? Erdem bu? Bir 10 mu?
Bilmiyorum 1 10 20 var herhalde.
Geliyor.
3 kat, 3 kat kamış var adamda. Asıl.
Çevir çevir.
Çek tamam çek.
Çek.
Çevir oğlum çevir çevir.
Çek koçum çek.
Bu tarafa gel baba istersen.
Çek.
Arkadaşa yer açalım.
Geliyorum.
Çek.
Bayağı kişi oluştu ya.
Ha, dur. Dur Barış bir dakika dur. Gel. Gel bu tarafa.
Evet.
Ha, burada bak bak dedeler balıkta.
Tamam. Çek Barış. Kaldır.
Evet kanalımızı beğenmeye başladılar.
Erdem şu iğneyi bir kurtaralım. Erdem her şey kurtarabilecek misin?
Abone öyle bas ama abi öyle bedava izlemek yok. Abone ol.
Barış bırak.
Erdem gördün mü balıkları? Aldın mı? Barış çekti bunları. Al abla senin balıkların.
Nerede nasıl oldu?
Evet, ablaya bu balıkları verelim. Verelim abla şimdi bu balıkları şey yapsın.
Gördüm. Elime.
Ablaya vereceğim ama balıklarını. Sen demeyecek ki ablalara verdin. Şimdi bu ablaya vereceğiz balıkları.
Evet.
9 tane balık yakalamışsın ya. Bırak. Bırak. Oltayı bırak ablaya şeyleri koy.
Bunları sen mi yakaladın Barış?
9 tane balık yakalamış.
Bunu kim aldı?
Tamam abla bir toplasın ondan sonra atayım gene sana çektirecek.
Bunun adı ne?
Bunu mu?
İstavrit.
Evet.
Bunu mu?
Evet.
İstavrit.
Kaptan balık.
Kaptan balık.
Evet istavrit. Barış'ın balığı. Sizin evdeki balıklara benzemiyor değil mi? Sizinkilerin.
Alayım mı?
Sen al. Tut bakayım nasıl tutuyorsun balığı.
Tut oğlum.
Evet o yemiyor da.
<laughs>
Şey.
Yemiyor. Sadece ben tutayım diyor. Başka bir şey yeme de yok. Bırak. Oltaya atacağım. Bırak.
Ben atacağım.
Atamazsın sen. Millete atarsın. Boyun kadar boyun. Ha, çekiyorsun değil mi Erdem?
Ne bende?
Evet.
Şöyle hiç olmazsa 9 olsun.
Dur bir dakika dolduralım ondan sonra.
Evet.
Tamam 9 diyeceğim.
Bırak arkaya vurma.
Totem mi yapalım?
Anlamıyorum. Ben sana vereceğim.
Uuu,
Maşallah güzel.
Oo, felaket oluyor ya. Çok çok balık doldurmam lazım. Biraz dolduralım.
Sallanıyor baba.
Şuna bir.
Var.
6 tane var, bir de kafada var. He, bir de burada var.
Tepede var.
Hadi bakayım.
Barış.
Ne?
El salla bakayım.
Hadi gel salla babana.
Şimdi bir sürü balık tut, tamam mı?
Tamam, sıra bende.
Evet sıra sende. Koltuğun altını şöyle al. Arkadaşlar bir beğeni alırız Barış'a.
<laughs>
Evet. Dedesinin gülü bu. Dedesinin gülü.
Vay vay vay.
Baba, elma alacağım koyacağım.
Dedeler Balık diye bir şey diyor musun? Abone olsunlar mı?
Evet.
Orada babana söyle. Dedeler Balık diye abone olun de.
Baba dediler balık ben ol.
Tamam.
Aslanım benim be. Çevir şimdi. Buradan tut. Ha, parmağın orada duracak.
Çevir.
Olta geliyor.
Geliyor mu? Balık kaç tane var?
Evet. Bilmem. Çıktım.
Ama biz tahmin et.
Çıktım bakın bakalım.
Çıktım bakalım yok. Tahmin et kaç tane balık var? Usta balıkçılar tahmin eder.
Tamam.
Kaç tane?
5 tane var mı? 5.
5 tane baba.
Ayaklarını sok, ayaklarını.
Çevir.
Ayaklarını sok.
Çevirmeyi boş tutma.
Çevir çevir çevir. Yoruldun mu?
Yorulmaz.
Yok.
Barış güçlü Barış.
Dedesinin torunu yorulmaz. Dedesi nasıl yorulmuyorsa o da yorulmaz. Değil mi? Çevir.
Aferin sana.
Gelmek üzere. Çevir.
Baba atıyor.
Geliyor. Çevir. Çevir.
Heh, Barış'ın balıkları geliyor.
Geliyor. Geliyor. Geliyor. Biraz daha. Tamam. Şimdi ablaya götürelim. Hep düşünüyorsun.
No.
Evet Erdem. Biliyorsun değil mi? Şöyle.
Evet.
Şimdi ablaya artık bugünlük nasibini aldı. Başka da abla yok ki verelim.
<laughs>
<laughs> Balık alamayan olmasa
Balık düştü.
düşsün düşsün bir şey olmaz. Düşen balık bizden olsun. Denizde balık çok. Barış'ım. Güzel.
Ama
Ama sen çok güzel balık tutuyorsun ya. Nereden öğrendin sen bu balık tutmayı?
sen öğrettin.
Ben mi öğrettim?
Evet.
Aa, ben niye unuttum böyle ya?
Ben su içip geleceğim hemen.
Tamam.
Tamam. Dikkatli git.
Tamam, yavaş yavaş git. Ortadan git.
Senin oltaya başladı. Anladın mı mevzuyu?
Bu bölümü hiç çekmedim ben. Bir buraya da gelelim.
Kadir. Kaldırsana Kadir az bir şey. Dur. Taktım bana.
Yok takılmadı. Sadece o alttaki şey iğne var ya. O iğneyi kurtarsan yeter.
Senin de kovan orijinalmiş abi delikten.
Şurada diyor.
Balık yüzeyde arkadaşlar, ona göre.
Bu kadar çok. Takılmış.
Abi ben yapayım mı? Sen tut bunu.
Erdem.
Çek baba. Sen deyim.
Gel.
Ha, Barış geldi bak, Barış çeksin.
Ha. Bana çektirir mi bu çakal? Al. Çek. Vallahi olta çekemiyoruz bunun yüzünden.
Bana ver.
O uzman o.
Barış bırakmıyor. Biraz daha geri git, Barış'ı önden çek. Var. Oltası var da ona takmadım.
Tamam, şimdi sıra sende, sen çek.
Millete takar diye.
Dayın atsın.
Çek. Yorulma yok. Terlemek yok.
Çevir çevir çevir, hızlı çevir.
Yorulmadım.
Acı yok, acı yok. Filmde öyle diyor ya.
Su geliyor.
Acı yok, acı yok.
Su
Abi dikkat et.
Çek.
geliyor susa.
Çek. Aslanım benim. Balık yiyene kadar bu ızdırabı çektireceğim sana. Ne zaman balık yiyeceksin o zaman oltanı sana vereceğim.
Kocaman balık tut oğlum, tamam mı?
Çek.
Tamam.
Tamam.
Geliyor.
Rastgele Barış.
Geliyor balıklar.
Kaç tane var? Kaç tane var?
Çok uzakta gibi.
Kaç tane balık çekiyorsun?
Al bana.
Söyle bakayım kaç tane?
Göremiyorum ki uzakta olduğu için.
Parmağına dikkat et, benim gibi parmağını koyma. Geliyor geliyor, yeter tamam. Evet Barış baba.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8.
Gene bir balık düşürdün. Evet abla al.
Oo.
Bunları da al.
Sen yine de balık yok mu?
Ablanın ama bak o iki kişilermiş. Yetmez. Biraz daha koyduk tamam işte. Kovayı suyunu boşaltacağım, o kova tamam.
Neden?
Yeter artık da ben balık tuttum işte.
Ben bir
Kova boş gidiyoruz.
ya daha tut.
Tamam, ben kova boş gideceğim. Tamam mı? O
O zaman ben onu bir tane dökeyim.
Erdem. Arkadaşlar bugünlük avımı sonlandırıyorum. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.